Döneceksin değil mi?
Sizi düşündüğümden gidiyorum ben askere. Allah isterse döneceğim elbet.
Güzel Allah'ım, sen cümle askerlerimizi sebatkâr eyle. Oğlumu, erimi.
Bu vatanı kaybetsek ne evlat kalır, ne direk, ne ocak. Sen daha iyi bilin Ramiz. Balkan'dan evini ocağını terk edip geldin buraya.
Ben sana sevdalandım Zeliha.
Ben de sana Hüseyin.
Sizler modern silahlarla savaşı tatbik eder, belirli muvaffakiyetler sağlarsınız. Ancak biz Türkler silahla, teçhizatla değil, daha ziyade imanla, inançla harp ederiz. 18 Mart bunun en müthiş örneklerinden biridir.
Bundan sonra her asker için topunun tüfeğinin, her zabit için bölüğünün başı bir şehadet makamıdır artık.
En son kurşununuza kadar, en son askerinize kadar savunun ve harbedin o mevkide.